Ne yapıyorsun Şükriye Hanım?
Kaymak kestiriyorum. Sadeyağı yapacağız.
Ne?
Köyler, köyden almaya, şarküteriden alıyoruz.
Kilosunu kaçtan aldın?
yüz elli liradan.
Kaç kilo var yanında?
İki. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil, Fatıma anamın eli. Bereket Allah'tan.
Kaç ay gider?
Bazı bir ay gidiyor, bazı bir ay gitmiyor.
Nereden öğrendin böyle yapmasını?
Aa, gelin anamdan. Ben gelin anam diye anarım genellikle. Aldık mı iki, bir gün en az yirmi dört saat dolabın buzluğunda do, duruduruz, dondururuz, çıkarız. Eridiğinde böyle hamur yoğuru gibi yaparız. Bak işte hemen, hemen şey oldu.
Nerede saklarız?
Buzdolabında duruduruz. Ben fazla e, böyle yaparken biz kestirike deriz. Kestirike iki e, tatlı kaşığı tuz atarım. Bir daha atmam. Yıkarım. Tabii biz tez bir e, bitirdiğimizden hiç bozulma şey olmaz. Tabii uzun süreye tuz atılır. Ben şimdi atarım iki tatlı kaşığı tuz ama yıkarıka çıkıyorsa da bilmem.
Bu kestirdiğinde yıkar mı?
Kestirdiğimde tabii e, beyazlanasa su yıkarım. Bazı e, bir bardaktan fazla çıkar kestirme suyu, bazı bir filcan çıkar. İşte benim e, ertesi gün açardım, eksildiyse e,
Kesildi he?
hı hı. İşte ben bilmiyorum sizler de yapıyorsanız. Ben aldığımda kaymağı buzluğa koyarım, bir gün durur en az. Orada buz tutar, donar. İşte böyle kestirdim. Pakırdan dök su.
Dök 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 burayı dök.
Dur tamam.
Hı.
Şimdi bu yıkanıyor.
Evet. Zaten pek şey değilmiş beyaz suyu da illa yıkarım. Bak pakırdan dök. Ha, dök. Ben aldım görmedim.
Temizmiş şey yağı.
Evet. Bazı şey oluyor. Tabii geç mi kalıyor nasıl? Nemden mi gidiyor. İşte ben hiç tuz atmam. O tuz yıkanıyorsa da bilmem, kalıyorsa da bilmem. İki tatlı kaşığı kestireceğim de atarım. Önceden attıydım. Bugün gösteremedim. Başlayacağım da atıyordum. E, ne bileyim ben de işte <laughs> atıyordum o önceden. Bir daha atmam tuz. Bembeyaz çıktı işte.
Tamam der yıkanacak.
Evet.
Şimdi kabına basacağım. Geçelim.
Şimdi ben e, bunu da e, şey tencere gibi şeyde kestiriyordum. E, bugün o tencerem e, boş değil. Çelik tencereye katıyorum ben yağı. E, naylona katmıyorum, ne bileyim ben. Aslında soğuk şey katsan bir şey olmaz da. Anam katmazdı, ne bileyim ben öyle şey, kaşıkla alırık ha.
Su mu dökeceğim?
Şeyle al, ya hayır. Kaşıkla alırık ha, naylon e, <laughs> gelir diye derdi. Tencereye katmak isterdi. Aynı ben de devam edeyim. Bir şey orada tencere.
Tenceremiz de var.
Tenceremiz, yağ tenceremiz, sade yağ tenceremiz budur. Bismillahirrahmanirrahim.
Bazen ben bunu eritip de koyuyorum. Ateşte eritirim. Ama eski nasıl olurdu biliyor musun? Böyle kaşıkla önleyemezdin duyup geldiğinde, hani biz duyup geldiğinde deriz. Onu önleyemezdik. beş altı senedir ediyorum. Bir şey olmuyor. Kaynıyor. Bitecek ya bu taşmıyor. Bilmiyorum. O köpük olmuyor o köpük. Ondan pek şey etmem. Hayır, dur. Şöyle yer yaparım buna. Buraya e, su varsa birikir. Onu şey ettik sıra dökerim. İlla ki kalıyor e, o yıkama suyu.
Ve isteğe bağlı çörek otu da atarsın.
Evet, onu ben az seviyorum, ne bileyim, yapmıyorum.
Seven atabilir.
He, seven atabilir çörek, çörek otunu. Ya da az seviyorum, kullanırım başka şeydi de. Bir kaşık. Sağlıkla, sıhhatle Allah yedirmek nasip etsin. Herkese de almak nasip etsin Allah'ım. Şifa olsun yiyenlere.